Merhaba arkadaşlar bugün. Merhaba arkadaşlar bugün e, Brawl Stars oynayacağız. Uf, artık sıkıldım ben Brawl Stars'tan. Oynayamam işte. Bakalım kimler oynuyor. Şu sınıftan bir tane bot arkadaşım.
So awesome.
Arkadaşlar kulübüme gelebilirsiniz. Zaten birkaç kişi atacağım şu altlardan. Ya arkadaşlar ya siz, siz şunu aldınız mı daha ya? Benim az kaldı. İyi kaç kaldı lan, bir dakika matematiğim bitti. Lan otuz dört kalmış. Ya bana bir tane kostümü çıktı, o da eşin. Bu. Eşte zaten vardı. Neyse sıkıntı yok. Şimdi biz bugün ne oynayacağız? Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapalım. Şimdi bir dakika şu internet şu gelsin. Bir şey göstereceğim. Lan arkadaşlar bir de abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi benim hesap böyle. Şu on dokuz max kazanma serisini Leon'a geçmeye çalışacağız. Evet yanlış duymadım. yirmi yapmak istiyorum. Hatta yirmi beş falan. İşte. İnşallah yaparız. Bugünkü amacımız o olsun. Şu an botlar geliyor zaten. Düşük kupalı olduğu için. Ben şunu direkt alacağım. Pem'e rushlayacağım. Bir dakika o beni öldürür. Byron öldürür beni. Sen beni öldüremezsin Dynamike abi. Ben niye kaçtım ki o tarafa doğru? Neyse.
Bilerek tek hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar. Çift ya da üçlü girdiğimde bana çok böyle akılsız insanlar geliyor. Bak. Ne yapıyor biliyor musun? Adam, karşındaki adam sekiz yüklü diyelim. Sen de üç yüklüsün. Adama dalıyorsun ve ölüyorsun. Tam senin akıl sağlığın mı yok? Şurada duracağım. Kaç yüklü o? altı mıydı? altı ise biraz sıkıntı. O dokuzmuş lan. Sıkıntı. Hı. Alırım alırım alırım. Bilerek gitmedim ya, neyse. Öldürelim. Öl artık lan. Bu on yaptık arkadaşlar. Ay dokuz yaptık. Şu an artık prolar gelecek. Yani pro dediğim bot gelmeyecek yani. Sushi de alacağız. Ama birkaç maç kazanınca. Artık bot gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Mahir diye biri var. Onu öldürelim. Dur artık ya. Bir dakika, ışınlandım. Hayır, internet. İnternet senin yapacağın işinde ben... Lan! İnternet. Neyse, ikinci olsak da artıyor. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar. İnternet yüzünden. İnternet yüzünden şu an yenildim. Kazanma serim gitti. Onluk kazanma serim gitti. Dur ya, ben başka bir karakter kasayım bence. Shade kasayım. Shade tekte çok güzel gidiyor bende. Hep pusuyorum. Pusacağım bu arada.
Oo, dur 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 dur. İsrail'de biri var. Onu öldürmem lazım. Bo. Bo. Bok. <laughs> Onun bu değil, bu değil. Aa dur dur. Öldüm. Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım sayılır. Değil mi? Burada. Dört kişi burada bu arada. Sen bir yallah lobiye. Ne? Oh! What the hell man? Tam geliyormuş o. Şunları kırmayı çok seviyorum. Adam var mı diye bakıyorum. İsrail öldü değil mi? İsrail öldü ne? Ya da pusuyor. Şurada mı? Bir dakika, bu arada net şurada. Ya. Ama ölmemiş. Ah! Abi. <clears throat> Ben İsrail'le niye arkadaş olayım? Öldüm, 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 net öldüm. Of, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak kasılmıyor ki ya. Bak bu arada şöyle bir şey oluyor. Sonra on sekiz binde artık kupa kasmaya başlıyorsun. Sonra e, kasıyorsun böyle her gün harıl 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 böyle kasıyorsun. yirmi dört bin olduğunda bir bırakıyorsun çok az. Sonra yine başlıyorsun. Sonra ee, otuz bin oluyorsun, tamam mı? otuz bin olunca kendini bir şey sanıyorsun. Sonra otuz binde kasmayı bırakıyorsun. Sonra otuz beş bin oluyorsun. otuz beş binde artık ara ara oynamaya başlıyorsun. Yani şöyle diyeyim. otuz beş binde her gün yüz kupa kasmaya başlıyorsun.
Şunu on dokuz yapıp bırakayım ya. Mehmet Hey Hateyu. H T U. T H Monster X Guile V X Best in the world. Not Guile V X in the best world Brawl Stars in Hayra. Neyse bir şey çıkacak. Hatta çıkmayacak. İkide bir bugün bana elli altın verdi. Sonra bir, şu Kenji'yi on bir yaptım. Kostümünü yani alacağımdan emin olduğum için.
The weak are meat, the strong
It.
Inflato Dragon! Turn it up to
Bir dakika. Ben de yine aynı bug oldu ya.
New and improved flavor sauce.
Arkadaşlar bende şöyle bir bug oluyor. Bazen su, şu sushi'leri göstermiyor bende. Şu mal oyun. Şu an oyunda bende sushi diye dükkanda gözüküyor. Aa, oyunun sushi diye bir şey mi gelmiş ya? Pipi kasa. Piper. Ben Piper kostümü alsam mı ki yoksa Cin mi alayım ya? Ben Cin alacağım ama. Cin'in kostümü harbi diyorum güzel ama. Şimdi nakat girsem herkes mutasyonlu bir şey olacak, öldürecek. O yüzden savaş topu zaten hiç olmaz. Ödül avı oynayayım. Hatta oynamayayım. Şu an ne oynayacağımdan ee, error. Oy! Bu ne ya? Lan error verdi. Bir dakika. Arkadaşlar beni şu an error, bende error verdi. Beni arkadaşlık yani arkadaşlık isteği yollamak istiyorsanız şurada I D bu. Bir dakika. on milyon tane.
Çok boş konuştum. Uy, hayra geldi lan maçımıza. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Hem ben P U B G'de bayağı iyi oynuyorum, hem de Brawl Stars'ta bayağı iyi oynuyorum. Yani ikisinde de hesabım da bayağı iyi. Yani P U B G'de firavunum var. Şaka şaka mı? Abarttım. Ama iyi oynuyorum. Güzel de hesabım var. kırk dört koleksiyon, kırk beş sayılır işte. Burada Piper babası var. Piper. Piper babası. Ama bak çok güzel Piper babası. Şuradan gelecek. Nerede olduğunu bildim. Lan nerede oğlum bu? Oğlum nerede lan bu? Yok bu. Aha. İki saattir oradaymış. Öyle bir sıkıştıralım ki. Aksesuar basarım ki. No way man. Kaçtın mı? Şuradan bak biri çıkacak. Yemin ediyorum kaçtım lan. Harbi diyorum kaçtım. Sen görmek istemiyorum. No way man. No way. Piper oynayamam ben zaten. Ben böyle bir insanım. Yavaş kasıyorum. Yavaş yavaş. Evet şimdi ne olacak? Savaş topu gireyim mi lan? Ben hiç üçe üç oynamam ha. Hiç oynamam neredeyse. Bir tek girerim. Arada sırada bir üçlü. Arada sırada. Bana veren botlara bak dedim. Adamda Mecha Crow var. Sorry. Cehennem. Oy, ne yapıyorsun sen? Attın. Attı lan. Oğlum. Hocanı.
Süperim de olsa keşke. Oh. Adam da küfür mic var kullanmıyor abi ya. Attık. Çok güzel. Bak. Şu toprak şahısı var ya, şu toprak şahıs. O benim sınıftan arkadaşım. Beni geçmeye kafaya taktı çocuk. Ama geçemeyecek işte. Onu da bilmiyor. Bilmiyor. Onu da bilmiyor. Aramızda bin iki yüz kupa fark var. Oy çok güzel. Oha! Maça gelenlere bak. Bunu bu arada Lily ile girsem. Breed. Oo. Ver. Oh! Oh! Arkadaşlar. Arkadaşlar video hemen kapanabilir. O yüzden abone ve like atmayı unutmayın. Aha! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> İlkten atamayacağım sandım ha. Ben bizim takımdaki ve karşı takımdaki Aa sushi. Bana hiçbir şey gelmiyor bu arada sushi'lerden. Wasabi power. Aa ekstracı. Jesse geldi. Oha. Tareti. Tareti peti işte. Çok güzel. Şöyle. elli dokuz. altmış bin işte. elli yedi bin.
Rozet'e bak. Rozet bu arada nadir. kırk üç mü? elli dört. Oh, bu adam benden almış. Oğlum Kenji savaş topu şeymiş lan. O, oyuncusuymuş. Şimdi bana Hayra gönderir. Ekvak gönderir. Volgar gönderir. Sonra Y B C, Laz, Berat. The Kuba kim lan? Ay, Chop and Drop. Abi şu Dog'un şeyini hiç sevmiyorum, aksesuarı yine doğuyor ya. Aa, yedik ki golü. Bunlar da geri çekiliyor. Vursanıza. Yani öleceğinizi biliyorsunuz, bari canını azaltın. Oha, Dog'a bak. Abi Dog'a bak ya. Dog olmasa Tico, ay Tik diyorum, Tik zaten var. Sonra Pem olsa tamam alırdık. Attım mı? Attım attım. Hadi gülüm oradan yandan bundan biz korkmayız ondan bundan biz korkmayız ondan bundan. Dediğin kişiler biz Türk'üz lan. O, oğlum ama Dog'un bana canı bir iki yüzken beni öldürüyor, sekiz bin vuruyor. Benim götüm sallanıyor. Wow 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 wow. Selamünaleyküm. Akif Paşa. Yakalarım İstanbul dışında. Biraz daha iyi. Tabi güzelim. Sıkıntı benim. Kılıç yötenim. Ben şunu alayım. Kılıç yötenim. Kazandım on bin. Komünim yüz bin. Şehrimse çok iyi. Özgüven patlı. Caddede serim. Harbici keserim. Bizim gibi olmak için dua çekerim. Çok güzel şarkı söylüyorum değil mi? Selamünaleyküm Akif Paşa. Yakalarım İstanbul dışında da otuz bir hatayı tabi güzelim. Sıkıntı benim. Kılıcı ötenim. Hayır. Yedik ya. Ya bizim Jesse ne yapıyor oğlum orada ya? Uf. Neyse. Sıkıntı yok. Toprak attı şahıs bunu geçmezsin. Uf, neyse ya. Tam otuz yaşında. Bir hatayı tabi güzelim. Sıkıntı benim. Kılıcı tenim.
Bibi? <laughs> Lan boş kaleye atamadı. <laughs> El Primo üzgünüm şu an veremem. Keşke boğularını oraya atlasaydım. S K Joker. Bol sıkıntı. Lan lan. Şeyci bak ben senin yapacağın işine kanki. Şimdi ne yapıyor lan bizim? Bizimkiler bot gibi oynuyor. Yeter abi. Oha. Yok böyle bir şey şeydi. Git ya. Bu arada bu maçta kaybedersek ben oynamayacağım. Şu an Kenji savaş topu. Yeter. Oha adam burayı hiperini atmış. Ben de ikide bir süperimi atıyorum. Huh, bu da S K Joker gibi oldu. Bu da Joker gibi oldu. El Primo ben senin aimsizliğini, ayaksızlığını, e, e, aimsizliğini. Değil değil değil. Oha! Ayı. Ayı bibi. Ben de seni öldürdüm. Ananı. Aa, hayır, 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 hayır. Yedik, yedik, yedik. Of.
I fear nothing. Fantastic!
Nasıl lan? Onda kupa mı kasılıyor lan?
Can I kick it? Check me out.
Yok.
I got moves.
Neyse ben şimdi ikinci savaş topunda oynamam artık. İki maç kaybettik.
Üç, hadi üçlü oyun. Hadi. Hmm, hava çok mu kötü lan? Bak. Biraz kötü biraz iyi. O yüzden hiç sevmiyorum. Şu an bu arada. O bizim hakkımız. Hakkımızı çiğnemezsin. Arkadaşlar bir ve üç. bir ve üç. bir ve üç. Ha, dislike dislike dislike'ım yok ya. bir ve üç hakkımızı çiğneyemezsiniz. Hakkımızı çiğnerseniz biz de senin hakkını çiğneriz ve Türkiye yirmi ikinci maddenin on ikinci cümlesinin sekizinci kıtasında seni sike, seni öldürürüz yazıyor. Benim buradas. Oğlum ben Kenji ile çok iyi oynuyormuşum lan. Haberim yok. O sırada video bitince ben bota yenilen Y T Çınar V S. Aa, bota yenildim işte. Bot değildi de. Az önce nasıl bir ve üç buldum? Gel. Benim canımı doldur. Süperime ultimi atıyordum ya. Ben bunu alacağım. Bir dakika. Bok alacağım. Şu an arkadaşlar şu an aşamalı bir maç kazanırsam bana iki bin X P falan veriyor. iki yüz kredi güzel. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone like atmayı unutmayın. Devamının gelmesi, gelmesini istiyorsanız abone ve like atın yeter. Görüşürüz, bay bay.